Tekrar merhaba arkadaşlar. Önceki derste şu noktaya kadar gelmiştik. Üçgen yayılı yükü fonksiyon biçiminde ifade etmek için AB doğru denklemini yazdık. Bunu eksi işaretiyle çarparak yük fonksiyonunun A ve B noktaları arasında şiddetindeki değişimi şöyle elde etmiştik. İşte bu ifadeyi aldım. Fonksiyonun üstünde çerçeveledim. Bir deneyelim bakalım. Gerçekten A noktasında yükün şiddeti 0, B noktasındaki yükün şiddeti de eksi 4,5 veriyor mu? X yerine 1 metre yazarsam yükün şiddetini 0 buluyorum A noktasında. X yerine de 4 metre yazarsam burası eksi 6 eder. 1,5 artı işaretiyle var. Eksi 4,5 elde ediyorum. Aradaki değişim doğrusal. İşte A ve B noktaları arasında açıklıkta yükün şiddetindeki değişim şu QY fonksiyonuyla ifade edilebilirmiş. Hemen diferansiyel denge denkleminden devam ediyoruz. Ds bölü dx eşittir QY, yani yük fonksiyonu. İşte yük fonksiyonunu aldım, aynen sağ tarafa yazdım. Hadi bir integral alalım. S eşittir 0.75 x kare üst arttı 2'ye bölünce artı 1,5x artı C3 gibi yeni bir integrasyon sabiti. Ne biliyorum? X'in 1 metre olduğu yer, bu bölgenin başlangıcındaki kesme kuvvetini az önce bulmuştum, 6,25. O halde bildiğim başlangıç koşulu şu. Burada x yerine 1 metre yazın. S yerine de 6,25 yazın. C3'ü bulursunuz 5,5. Bulduğunuz bu C3'ü getirip burada yazarsanız işte ikinci bölgede geçerli olan kesme kuvveti fonksiyonu buymuş. Dm bölü dx eşittir kesme kuvveti fonksiyonuydu. Bu bağıntıyı alın, sağ tarafa aynen yazın. Hadi integral alalım dediğimizde x üzeri 3 bölü 3 oldu. Eksi 0.25 x küp x üzeri 2 bölü 2'den 0.75 x kare 5,5x artı c4 gibi yeni bir integrasyon sabiti. Ne biliyoruz başlangıç koşulu olarak bu sabiti hesaplamak için? X yerine 1 metre yazdığımda moment yerine de eksi 12 yazacağım.
Şurada x gördüğünüz yere 1 yazın. Moment gördüğünüz yere eksi 12 yazın. Ha, buradan C4 eksi 18 çıkar. İşte aradığınız moment fonksiyonu da buymuş. Hadi çizelim. Şu fonksiyonu nasıl çizeriz? X yerine 1 metre yazsak fonksiyonun başlangıç değeri 6,25. X yerine 4 metre yazsak sonunda bulduğumuz değer de eksi 0,5. Bu arada ikinci dereceden bir bağıntıyı çizmek istiyoruz. Yükün şiddeti 0, eğim 0'la başlayacak. Şu noktada yatay bir teğeti olacak. Yükün şiddeti yavaş yavaş artıyor, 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 artıyor. En büyük değer B noktasında. Eğim yavaş yavaş artacak, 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 artacak. En büyük eğim B noktasında olacak. O halde yataya çok yakın başlar, yataydan başlar. Eğimi çok küçük artışlarla en son en büyük değerine B noktasında ulaşır. Şöyle bir eğri. Yani böyle bir eğri olamaz. Şöyle aşağı, çünkü eğimin sıfırla başlaması yükün şiddeti sıfır olduğu için şart. Moment fonksiyonunu çizelim istiyoruz. Biliyoruz ki kesme kuvvetinin sıfır olduğu yerde moment en büyük ekstremum değere ulaşacak. Kesme kuvvetini burada hesaplamamışık galiba. Nerede sıfır oluyor diye arayabiliriz. Bakayım ben elimdeki notlarda böyle bir hesap yapmış mıyım diye oradan bakıp söylemek istiyorum. X'in 3.89 metre olması halinde kesme kuvveti fonksiyonu, yani şu fonksiyon sıfır oluyormuş. S'yi sıfıra eşitleyip kökleri arayacağız. Bulduğumuz kök, geçerli olan kök 3.89 metre. Başlangıçtan 3.89 metre sonra kesme kuvvetinin sıfır olduğunu gördük. Getirdim. Moment fonksiyonunda x gördüğüm yere 3.89 yazdığımda momentin değerini de 0.03 diye hesaplamışım. Yani neredeyse 0 gibi bir şey ama 0.03. Tam kesme kuvvetinin sıfır olduğu yerde. İşte bu üçüncü dereceden fonksiyonu da 3 noktasını bildiğime göre şöyle birleştirip sembolik olarak çizmişim. Böylece bu sorunun da çözümünü yaptık. Şimdi amaç, acaba özellikle ben bu kesme kuvvetini Excel'de çizdirebilir miyim? Ne çizdireceğim? İşte burada eksi 12 diye sabit bir şey çizdireceğim. Burada da şu fonksiyonu çizdirmek istiyorum. Amacım Excel'de X koordinatına karşı y'leri biliyorsam, x'e karşı s'leri biliyorsam, acaba bu diyagramı Excel programında nasıl çizdiririm? Yapacağım şey şu. Önce yapılmışını gösteriyorum. X sıfırdan başlayıp 1 metreye değiştiği şu konsol kısım var. Hep eksi 12 kesme kuvvetinin değeri. Sonra x'in 1 metreden başlayıp 4 metreye kadar değiştiği şu kısım, onu da burada yazdım. 25 santim aralıklarla S değerini şu fonksiyondan hesaplattım. Şu fonksiyonu şu hücreye tanımladım. İşte o burada. Bir de şu düşey çizgiyi çizdirmek istiyorum. Zıplamayı yaptırtmak istiyorum. O halde şu noktayı ve şu noktayı ayrı olarak x'e karşı s değerlerini tanımladım. X'in 1 metre olduğu yerde kesme kuvveti eksi 12, x'in 1 metre olduğu yerde kesme kuvveti 6,25. 3 tane çizim yaptıracağım. Önemli olan x'in şu aralıktaki fonksiyonu, bu aralıktaki fonksiyonu ayrı ayrı bilinmeli. Şimdi Excel programına geçiş yapacağım. Excel programında bu işi birlikte adım adım yapalım istiyorum. Şimdi arkadaşlar bu yapılmışı tamamen silelim. Tekrar bu fonksiyonları bu hale getirebiliyor muyuz? Bakalım. Önce şu diyagramı ortadan kaldıralım. Del diyelim. Sonra bu verileri ortadan kaldıralım. Şimdi fonksiyonları ben unuttum ama açarak bakabiliriz. Çizeceğimiz fonksiyonları keşke bu sayfaya da taşısaymışık. Ya da taşıyalım. X'in sıfırdan başlayıp 1 metreye kadar değiştiği kısımda hep eksi 12 idi. O halde x yerine sıfırdan başlıyoruz. 20 santim aralıklarla değişsin. İkinci değer 0.20 olsun.
Sıfırdan 1 metreye kadar değişmesi için bu iki hücreyi şöyle kulağından tutup artı işareti çıktıktan sonra aşağı doğru sürüklediğinizde işte x değerleri değişiyor. 0, 0.2 metre, 0.4 metre, en son 1 metre. Kesme kuvveti neydi? Hatırlıyor muyuz? Eksi 12 idi. Birinci bölgede. Bunu da kulağından tutup aşağıya çekersek hep eksi 12 olarak yazacaktır. İşte konsol kısımda x'e karşı ekranı paylaşmadığım için bunları tekrar anlatmak zorundayım. Arkadaşlar bir şöyle tekrar yok edelim ve ekran paylaşarak devam edelim. Acemiliklerimiz oluyor. Arkadaşlar diyagramı sıfırdan oluşturmak istiyoruz demiştik. Şimdi x değeri konsol kısımda sıfırdan başlayacak. 20 santim aralıklarla değişsin. Şöyle kulağından tutup aşağıya doğru çektiğimizde sıfırdan 1 metreye kadar verileri üretti. Kesme kuvveti de eksi 12 idi. Bunu da kulağından tutup çekelim. Konsol kısımdaki x'e karşı s değerleri burada verilmiş. Açıklıkta x 1 metreden başlıyordu. 4 metreye kadar değişiyordu. Ben burada da 25 santim aralıklarla veri oluşturayım istiyorum. 1.25 demem lazım ikinci veri için. Sonra kulağından tutup çekerek 4 metreye kadar veri üretsin istiyorum. Üretti. Şimdi kesme kuvveti fonksiyonunu problemden alıp buraya yazacağız. Neydi kesme kuvveti fonksiyonu? Ben elimdeki notlardan bakarak yazacağım. Eksi 0.75 x kare. Bu hücreye eşittir dedim. Eksi 0.75 çarpı soldaki x'e bir kere tıkladım. Çarpı bir daha tıkladım. 0.75 x kareyi yazmış oldum. Artı 1,5 x artı diyorum 1,5 çarpı x yerine burada soldaki hücreyi tıklıyorum.
Artı 5,5. Artı 5,5 dediğimde bu yazdığınız fonksiyonu hesapladı, sonucunu yazdı. Kulağından tutup aşağıya doğru çekerseniz işte her bir x değeri için s'yi hesaplayarak 1 metre ile 4 metre arasında verileri oluşturdu. En son düşey çizgi çizsin istiyordum. Hatırlarsanız x'in 1 metre olduğu yerde eksi 12 idi. Sonra tekrar 1 metre olduğu yerde 6,25'ti. Diyorum ki burası eksi 12 olsun. Burası da 6,25. 3 tane veri seti oluşturdum. Bundan sonra girişe gidelim. Şurada nasıl çiziyorduk? Ekleye gidelim. Bakın grafik ekleyeceğim için şu bölgeden bir şey seçeceğim. Ben şu ikinci şuradan seçelim. Noktalı kısmın bulunduğu yerden bir veri tipi seçiyorum. Bir dağılım tipi seçiyorum. O da şu olsun. Şöyle bir şey. Yalnız burası seçili olduğu için daha dokunurken bir şeyler çizdi bu. Bunu kaldıralım istiyoruz. Kaldırdık. Şunu da silelim tekrar. Giriş, ekle, grafik kısmına gittim. Şu noktalı olan kısımdan bir veri tipi uygun hangisi var diye düşünüyorum. Şunu seçtim. Şimdi böyle boş bir grafik tipi geldi ekranımıza. Şimdi grafiği seçmek için üstüne gelin. Sağ tuş, veri seç diye bir şey tıklıyoruz. Veri seç. 3 tane eğri çizeceğim. 3 defa ekle diyorum. Bakın şurada ekle bir. Birincisi konsol kısmı olsun. Konsol kısımdaki x değerlerini buradan oku. Konsol kısımdaki s değerlerini buradan oku. Bu tamam. Birinci eğriyi seçtik. Sonra tekrar ekle diyorum. Düşey çizgi diyelim buna da.
X değerlerini nereden okuyacak? Bu ikinci setten al. Y değerlerini nereden alacak? Y değerlerini de buradan al. Tamam diyorum. Konsol, düşey çizgi. Ondan sonra bir daha ekle dedim. Açıklık. Açıklık dediğim yer AB arası. 3 ayrı parça halinde çizmek istiyorum. X değerlerini nereden okuyacağım diyor. Şuradan al. Tıklayıp bırakmadan aşağı doğru sürüklüyoruz. Çerçeve içine alıyor. Bırakınca sonra aşağı gelip şuradaki değerleri siliyoruz. S değerlerini de bu dizi olarak kabul et diyoruz. Bırakıyorum. Tamam dedim. Şimdi gördüğünüz gibi kesme kuvveti diyagramını çok güzel bir şekilde çizmiş oldu. Şimdi amacım önce şu eksen, buna tamam diyelim. Şu eksene bir kere tıklayalım. Bunu kalınlaştırmak istiyorum. Ekseni biçimlendir diye bir şey geldi en altta. Bunun daha kalın, sıfırla başlayan çubuk eksenini biraz kalın yap demek için ne yapmam lazım? Şimdi buradan bir şeyler seçeceğiz. Çizgiyi dolu ve çizgi diyor. Evet. Aşağıda çizgi diye bir şey seçtim. Rengini koyultayım. Böyle gri olmasın, siyah görünsün. Bir de kalınlığını arttırayım istiyorum. Kalınlığını arttırmak için genişlik diyor. Çizgi genişliği. Buradan da yukarı gidelim. 1, 2. Herhalde bu yaptığım şey oluştu gibi düşünüyorum. Bakın şu sıfırla başlayan eksen çizgisi kalınlaştı. Başka buraya kesme kuvveti yazmak istiyorum. Alta da çubuk ekseni ya da çubuk diye yazabiliriz. Onun için ne yapıyorduk? Şimdi bu gene çizgi olur. Grafiğin üstünde bir sağ tuş çizim alanını biçimlendir diyor. Peki onu deneyelim. Çizim alanını biçimlendir. Nasıl yapıyorduk? Ben de şimdi arkadaşlar bu işler yüzme öğrenmek gibi deneyerek Ha, grafik alanı şurada. Ana hat diyor. Herhalde bunu tıklamam gerekiyor. Ana hat yok diyor. Dolgu renk mi seçildi? Ha, evet, rengi buradan seçmişik. Herhalde orijinali şöyle bir şeydi benim seçtiğim renk. Çizgilerin üstüne tıklayıp bakın tıkladığınız bölge hangi veri setlerinden çizilmiş onu gösterdi. Bu çizginin rengini diyelim ki koyu kırmızı yapayım ya da mavi yapayım istiyorsam eğim çizgisi ekle. Renk değiştirmiştim ben ama buradan mı yapmıştık, aşağıdan mı yapmıştık tam onu hatırlayamıyorum. Çizgi rengi koyu kırmızı olsun. Oldu mu acaba? Sanki oldu. Şu koyu kırmızıya döndü. Bu taraftaki çizgi rengini de diyelim koyu kırmızı yapmak istiyorsam çizgiye geleceğiz. Hadi bunu da koyu mavi yapalım. Nasıl olacaksa. Koyu mavi. Evet. Bunu da böyle yaptık. Şurada boyut ve özellikler diye bir şey var. Herhalde metin kutusu ekleme diye bir şey var. Bilmiyorum. Açıklama mı yazacağız? Metin, özellikler, boyut. Bunları kurcalayarak çözmemiz lazım. Da ben eksen isimlerini nasıl eklemiştim? Onu hatırlamaya çalışıyorum. Şunlardan biri olabilir. Şu artı işareti neymiş? Bir bakalım. Eksen ismi ekle diye bir şey bulacağız. Eksen başlığını buradan gördük. Bakın niye kayboldu bu? 4 dakikamız var. Şu artı işareti eksen başlıklarına tıkladığınızda boş kutucuklar geliyor. Şimdi şu aktif, bunu yazıyoruz buraya. Kesme kuvveti. Bakın kesme kuvveti oldu düşey eksen. Alta da çubuk ekseni diyelim.
İşte kesme kuvveti diyagramını böyle rengarenk çizmiş olduk. Önemli olan şu, 3 ayrı veri takımı oluşturdum. En soldaki X'ler ve S'ler şu yatay doğruyu çizdirmek için. Şu ortadaki veri takımı, hatta ben çizginin üstüne tıklasam o bu veri takımının bu bölgede çizildiğini gösteriyor. Şu çizginin üstüne tıklarsanız bu verileri birleştirerek de buradan grafikte aldığını görüyorsunuz. İşte böyle yapabildiğiniz gibi şöyle de yapabilirsiniz. Bunu bir kere de çizdirmek mümkün. Şurayı kopyalıyorum. Bakın yeni bir şey. Ctrl C ya da keseyim. Şuraya yapıştırıyorum. Ctrl V. Sonra burayı kopyalıyorum aşağı doğru. Ctrl C. Aşağı doğru yapıştırıyorum. Ctrl V. Şimdi bütün veriyi tek bir diziye dönüştürdüm. Baştan sona kadar alt alta 3 ayrı veriyi kopyaladım. Şimdi yeni bir grafik. Bunu silelim. Ekle. Grafik kısmından uygun bir şey. Şunu seçtim. Sağ tuş veri seç dediğinizde bakın veriyi şöyle bir kere de verebilirsiniz. Boyayarak hiç veri seçmeden o kendisi otomatik seri 1 diyor. Tıklayıp aşağı doğru çektiğinizde baştan sona bütün veri setini bir kere de alıyor. Tamam derseniz bakın aynı eğriyi bir kere de çizmiş olduk. İlk önce yaptığımız şey parça parça çizim. İkinci yaptığım şey bütün veri setlerini alt alta eklemek. Sonra hiç veri seçten sonra bir şey demeden ikisini birden tek bir kutu içine aldığımda tıklayıp genişletip aşağı sürüklediğimde bir kere de veriyi seçebiliyor. Arkadaşlar böylece herhangi bir diyagramı Excel'de istediğiniz bir yolla nasıl çizeceğinizi, eksenleri nasıl ekleyeceğinizi şuradaki artı işaretiyle açılan bu kısımlar, grafik başlığı diyor mesela. Buna tıklayıp değiştirebilirsiniz. Buna koskocaman kesme kuvveti diyagramı.
Dediğinizde başlık geliyor. Yine artıya tıklayın. Veri etiketleri tek tek gösteriyor. Ya da bir noktanın üstüne gelseniz o noktanın verilerinin ne olduğunu, x'in 3,5 olduğu yerde y değeri ya da s değeri 1.5625'miş gibi böyle gösteriyor. Eğim çizgisi çizdirebilirsiniz. Bakın ortalama bir eğim çizgisi çizdi. Gösterge ekleyebilirsiniz. İki farklı fonksiyonu tek bir diyagramda da verebiliyorsunuz. Onun için gösterge demiş burada. Birinci seri kesme kuvveti. Aynı diyagramın üstüne moment de çizerseniz onun da sembolleri böyle çizgi ortası nokta değil kare yapabilirsiniz.
Hocam süresi dolacak da tekrar girecek mi?
Evet, bir dakikadan az. Aşağı yukarı ben amacıma ulaştım. Yani Excel'de bir diyagram nasıl çizilir özetlemiş oldum. Bitince bir 15 dakika ara sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Bu bitince kendisi bitsin. Eksen baş.